Kaydediyoruz. Evet. Arkadaşlar, dura mater sinüslerinden bahsetmişizdir size. Beyin omurilik sıvısından da bahsetmişizdir. Beyin omurilik sıvısının beyin ventriküllerinde ve plexus choroideus içerisinde üretildiğini ve şurada gördüğünüz granulationes arachnoida adını verdiğimiz yapılarda da bunların granulationes arachnoida adını verdiğimiz yapılarla da dura mater sinüslerine direne olduğundan bahsetmiştik. Burada yalnız bir şeyden bahsetmek istiyorum ayrıca. Saçlı deri yapısı var burada, görüyorsunuz saçlı deri. Ve emisser venler vardı. Vena emissaria frontalis, vena emissaria parietalis, vena emissaria occipitalis ve mastoidea gibi emisser, yani yüzdeki kafatasının, kafanın dışındaki yüzde bulunan yüzeyel venlerin görüldüğü gibi <coughs> kafatasının geçerek dura mater sinüsleriyle irtibat sağladığını, hatta kafatasının kemiğinin yapısına baktığımızda dışta kompakt, ortada diploe tabakası vardı. Süngerimsi bir görüntüsü ve bunlar içerisinde diploik venler vardı. Bu emisser venlerle diploik venlerin aynı zamanda dura mater sinüslerinin irtibatı vardı. Bu şu demektir: kafada bulunan, saçlı deride bulunan, yüzde bulunan herhangi bir yaranın, berenin, sivilcenin enfekte olması demek. Buralara bu enfeksiyonların yayılabilmesini ve bu dura mater sinüslerine enfeksiyonu geçirebilme potansiyeli olduğunu gösterir ki bu da menenjite yol açabilir. Çok tablo kontrol edilemez bir hale gelebilir arkadaşlar. Bu açıdan başımızda, yüzümüzde, gözümüzde herhangi bir yani o bölgede baş, kafa derisinde de olabilir. İşte bu irtibatları bilmeniz gerekiyor. Hele hele sizin mesleğiniz gereği de bu bölgelerde çok dikkatli çalışmanız gerekiyor. Dolayısıyla yani ağız içerisindeki yaralar, bereler de buna dahildir. Yani ağızdaki venöz yapıların tamamının yine kranium venleriyle işte o bölgenin venlerini kim drene ediyor? Vena facialis'tir, vena şeylerin, arteria maxillaris'in dağılım alanlarının venini, vena maxillaris, vena retromandibularis gibi venler, onlar plexus pterygoideus'la irtibat halinde. Dolayısıyla bu bölgelerde çok dikkatli çalışılması gerekiyor. Bakın bu yine duramateri görüyorsunuz. Beyin zarı. En dıştaki tabaka duramateri. Duramaterle bakın şurada ok görünüyor mu bu arada arkadaşlar? Çocuklar, ok görünüyor mu?
Evet.
Evet. Ok artı şeklinde görünüyor. Neyse. Bu görünen şurası kafatası kemiği. Burası duramater. Ben hatırlarsanız bir şeyden bahsetmiştim. Pterion noktasından bahsetmiştim. Bu özellikle frontal kemik, sfenoid kemik, parietal kemik bunların birleşme noktasında bir pterion dediğimiz bir landmark olarak kullanılan bir yer vardı. Orada arteria maxillaris'in arteria meningea media dediğimiz dalı vardı ve bu oldukça geniş bir alanın beslenmesinden ve drenajından sorumluydu. Hem arteri hem veni. Dolayısıyla hatırlarsanız bu bölgenin travmalarında, arteria meningea media kanamalarında bu bölgede kan birikmesine bağlı olarak kan biriktiğinde de kemiğe doğru bir esneme olmayacağı için beyne doğru, beyin yumuşak olduğu için bu tarafa doğru bir esneme olacak. Bu da beyindeki kortikal alanlara, özellikle hayati alanları ilgilendiren, hayati faaliyetleri ilgilendiren bölgelere bası yapacağı için bu çok büyük risk teşkil etmekte. Dolayısıyla bu en çok atlanan kanamalardan bir tanesidir bu. Epidural ya da ekstradural, yani duranın dışında olduğu için bu ifadeyi veriyoruz. Epidural, duranın üstü, ekstradural, duranın dışı anlamında. Ve kanamalar bu bölgede dediğim gibi atlanabilen trafik kazalarında, travmalarda sonra, yani bu taraftan bu tarafta da fark etmiyor. Bu tür durumlarda çok dikkatli olması gerekiyor arkadaşlar. Evet. Burada sinüs sagittalis superior'u görüyorsunuz. Bak duramater sinüslerinden ve şu sol tarafta, bunun sağ tarafta da var. Bu taraf açıldığı için böyle görünüyor. Lakuna dediğimiz yapılar, bakın lakunar yapılar var. Bu lakunaların hemen bunları da sinüs duramateris'te, yani duramateris sinüs sagittalis superior'la irtibatlı olduğunu, granulationes arachnoidaların burada görülüyor. Bunlar beyin omik sıvılarının drenajını sağlayan yapılardır. Dolayısıyla da sinüs sagittalis superior'la böyle bir bağlantıları mevcuttur arkadaşlar. Evet, burada durum ne? Buraya baktığımızda sinüs sagittalis superior'u, sinüs sagittalis inferior'u, sinüs rectus'u, confluens sinum dediğimiz birleşme yerini, sinüs transversus şu alt burada görünüyor, şurada sinüs sigmoideus olarak devam ediyor böyle yan tarafta. Sağlı sollu oksipital kemikte sinüs transversuslar vardı. Hem sağa hem sola doğru sinüs sigmoideus ile devam eder. Bakmayın içeri biraz serin. Burada da ben olmayınca tabii soğuk geliyor. Üzerime bir şey alayım da. Buraya gelmişken de şifa kapmayalım. Evet. Sinüs sagittalis superior'u, inferior'u, sinüs rectus'u, sinüs sigmoideus'u hakeza burada görebiliyoruz. Sinüs sigmoideus'un ve sinüs petrosus inferior'un, yukarıda superior'un, bunların en son Foramen jugulare'de şurada görünüyor. Bakın bu bölgede vena jugularis olarak devam edecek. Vena jugularis interna olarak devam edecek ve kafatasının bütün drenajını sağlamış olacak. Yani beynin intraserebral venlerin, bakın şurada vena magna cerebri görünüyor. Bu aslında beynin intraserebral bütün venlerini toplayıp sinüs rectus'e ve dolayısıyla da dura mater sinüslerine, oradan da vena jugularis internae drenajı söz konusudur arkadaşlar. Burada dura mater sinüslerini görmüş olursunuz. Bu da dura mater yaprakları. Buna falx cerebri diyoruz şu kısma. Beynin sağ ve sol hemisferlerin içerisine girer bu. Bakın ta frontal lobdan ta oksipital lobun olduğu bölgeye kadar komple iki hemisfer arasına giren bir yapı. Bunun altında corpus callosum bulunur. Şurada bakın tentorium cerebelli dediğimiz bir yapı var. Bu da cerebellumun sağlı sollu hemisferleri var arkadaşlar. O hemisferlerin üst tarafıyla oksipital lob arasında bir çadır gibidir. Şurada görünen yapılar arkadaşlar. Yani cerebellumun hemisferleri arasında falx cerebelli dediğimiz bir yapı görülmektedir. Bakın burada dura mater'den sonra arachnoidomater'in böyle örümcek ağı anlamına gelir zaten bu. Görüldüğü gibi komple üst taraftan şu ağ gibi görüntü arachnoidomater'in görüntüsüdür. Burada da keza arachnoidomater'in alttan görüntüsü. Bakın bu dura mater sinüslerinin sinüs sagittalis superior'a beynin venlerinin, bakın şurada yüzeyel venlerinin, yine alt tarafta derin venlerinin drenajı nereye sağlanıyormuş? Dura mater sinüslerine, sinüs sagittalis superior'a, yine alt taraftaki dura mater sinüslerine de sağlanıyor. Şimdi bir de arkadaşlar şöyle bir durum var. Beynin ventriküler yapısı, ventriküler sistem ve beyin omurilik sıvısı dediğimiz bir yapı. BOS ya da liquor cerebrospinalis dediğimiz yapı arkadaşlar. Bu beyin omurilik sıvısıdır. Beyin ventriküllerinin içerisinde dediğim gibi plexus choroideus gibi, bakın göstereyim şu yapılar. Bunlar beyin omurilik sıvısının üretimini sağlayan yapılar. Bakın bunlar ventrikülün üstten kafatasının beynin transversal bir kesit alınmış ve ventriküller üstten açılmış, corpus callosum şunlar kesilmiş. Beynin üst tarafından kesildiğimizde ventriküllerin içerisinde görünen yapı bu plexus choroideus adını verdiğimiz yapılar. Bakın şunlar burada tabii ki pia yapıları var, pia materler var. Ondan sonra şurada görülen şeyler, arterleri görüyorsunuz. Arteria choroidea anterior, posterior gibi koroid arterler tarafından vasküler ciddi bir destek var buraya. Plexus choroideus adını verdiğimiz bir yapıdır bu. Ve beyin omurilik sıvısı ventriküllerin, bunlar sağlı sollu lateral ventriküllerin bir iki tane. Üçüncü ventriküller var diensefalonların arasında. Üçüncü, dördüncü ventrikülde beyin sapıyla cerebellum arasında dört tane ventrikül var arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar lateral ventriküller. Bakın şurada foramen interventriculare dediğimiz yapı var. Buradan üçüncü ventriküle direni olacaklardı. Drenaj yani boşalmasıdır.
Dolayısıyla bakın burada göstereyim sağda ve solda. Numarası fark etmiyor. İster buna bir deyin, ister buna bir deyin. Bir, iki tane bunlar var. Sonra bunlar foramen interventriculare'den 3. ventriküle iniyor, drenajı sağlanıyor. Sonrasında burada aqueductus mesencephali dediğimiz bir mezensefalon olduğu bölgede bir kanal var. Sonra buradan da bak şurada silüeti görünüyor. Fossa rhomboidea dediğimiz tabanın olduğu bölge, cerebellumun arkada beyin sapının işte pons ve medulla oblongata'nın olduğu bölgede fossa rhomboidea tabanlı dördüncü ventrikül oluşuyor ve dördüncü ventriküle gelmekte beyin omurilik sıvısı. Sonrasında bakın canalis centralis'te de devam ediyor. Fakat sadece bu değil. Sağlı sollu foramen Magendie ve Luschka dediğimiz kanallar vasıtasıyla da beynin etrafındaki subaraknoid aralıktaki sisternalara, beyin etrafındaki bu yapılara, subaraknoid yapılarına, yani beyin aslında beyin omurilik sıvısı içerisinde bulunan ve korunaklı bir hale gelmiş oluyor. İşte de tabii bunlar bu yapılarda drenajı sağlanıyor, üretimi sağlanıyor ama bir yandan da burada görüldüğü gibi bakın buralarda üretiliyor. Sonrasında bakın şurada göstereceğim. Buralardan da drenajı sağlanıyor. Nereye? Sinus sagittalis superior içerisindeki şu araknoid yapılar içerisinden, araknoid materden nereye dren oluyor? Dura mater sinüsleri sinus sagittalis superior'a ve buradan da vena jugularis interna ile işte nereye? Vena cava superior üzerinden sağ kalbe gidiyor. Yani dolaşıma giriyor beyin omurilik sıvısının drenajı. Bakın burada <clears throat> plexus choroideus'larda üretildiğinden bahsettik ve bunun bütün ventriküllerde var olduğundan bahsettik. Bakın bu sol taraftan görüyoruz. Sol ventrikül, sağdaki ventrikül, lateral ventrikül diyoruz bunlara. Bakın bunların üçüncü ventrikülle diensefalonun arasında foramen interventriculare ile irtibatı var. Buraya direni oluyor. Buradan da aqueductus mesencephali vasıtasıyla dördüncü ventriküle geliyor. <clears throat> Dördüncü ventrikülden de bakın canal centralis'e ve dediğim gibi foramen Magendie ve Luschka dediğimiz yapılarla da beynin etrafındaki sisternalara drenajı sağlanmış oluyor. Böylelikle de beyin omurilik sıvısı beynin etrafında bir sıvı halindedir ve en son dura mater sinüslerine granulationes arachnoidea adını verdiğimiz bu yapılar vasıtasıyla buraya direni oluyor. Buradan da vena jugularis interna üzerinden ne yapmış oluyor? Sisteme dönmüş oluyor tekrar. İşte burada granulationes arachnoidea adını verdiğimiz yapılar ve buralara beyin omurilik sıvısı boşalmış oluyor arkadaşlar. Bu görüntüde de bakın sinus sagittalis superior'u görüyorsunuz. Şurada görünen yap. Şurada cerebellumu görüyorsunuz. <clears throat> Beyin omurilik, tabii beynin kraniyelden kaudale doğru Nervus olfactorius'u, nervus opticus'u, nervus <clears throat> oculomotorius'u, nervus trochlearis'i, nervus trigeminus'u, nervus abducens'i, nervus facialis'i, şurada nervus glossopharyngeus ve accessorius 9, 10, 11 beraber görebiliyorsunuz. Ve nervus hypoglossus dediğimiz sinir vasıtasıyla da dil siniridir bu. Bununla da görüldüğü gibi arkadaşlar ne yapmaktadır? 12 kraniyal sinirin proksimalden distale doğru birinci, ikinci kraniyal sinirler bunlar beynin uzantısı olarak 3 ve 4 mezensefalondan, 5, 6, 7, 8 pons'tan, 9, 10, 11, 12'de arkadaşlar nereden? Medulla oblongata'dan ne yapmaktadır? Çıkmaktadır ve nükleusları da beyin sapında bulunmaktadır bu yapıların. Evet. Son slayttı sanırım bu. Bunu kapatalım. Hemen Nöro 2'ye devam edelim. Bunu kapatıyorum. Buradan hemen size sinir sistemi 2 bunun normal PPT'sini açacağım. O niye öyle olmuş anlamadım. Sanırım bir virüs mü bulaştı? Ne olduysa artık. Evet. Açayım bunu. Evet arkadaşlar, sinir sisteminin birinci kısmı merkez sinir sistemini size dediğim gibi ikinci dönem Allah nasip ederse daha da böyle detaylı kafa baş boyun anatomisi anlatmayı planlıyorum inşallah. Ama burada dediğim gibi sinir sisteminin temel yapılarını anlattık. Merkez sinir sisteminin nereden gelişti? Prozensefalon, mezensefalon, rombensefalon dediğimiz yapıları anlattık. Hangi yapıları var bunları anlattık. Temel bilmesi gereken yapıları anlatmış olduk. Burada periferik sinir sistemine geçmiş olduk. Periferik sinir sistemi arkadaşlar 12 çift kraniyal sinir, kafa sinirleri ve 31 çift medula spinal segmentlerinin her birinden çıkan 31 çift spinal sinirden oluşmaktadır arkadaşlar. Şimdi periferik sinirlere baktığımızda bunların duyu sinirleri olduğunu, duyu sinirleri olduğunu, motor sinirleri olduğunu, karışık mix sinirler olduğundan bahsedebiliriz. Kabaca bunlara bazı örnekler verelim. Duyu sinirleri yalnızca duyusal uyarılar taşıyan lifler için. Mesela nervus olfactorius koku duyusunu, nervus opticus görme duyusunu taşıyan, bunların özel reseptörleri var. Koku reseptörleri ve görme ışık reseptörü, fotoreseptörlerin aldığı duyulardır bunlar. Motor sinirler ise yalnızca motor duyular taşıyan liflerdir. Bunlar nervus oculomotorius, nervus hypoglossus. Nervus oculomotorius gözün kaslarını innerve ederken nervus hypoglossus hatırlarsanız dilin innervasyonu sağlıyordu. Bir de karışık mix sinirler vardı. Hem motor hem de duysal lifler içerirler. Nervus trigeminus, nervus facialis gibi.
Arkadaşlar bunların içerisinde de hem motor hem duyu lifleri var. Hatta parasempatik lifler de bulunuyor. Şimdi kraniyal sinirlere baktığımızda birinci ve ikinci çift beynin uzantısı gibidir. Etrafında meninksler bulunur. Yani subaraknoid aralık mesela göz dibine kadar gider. Bu şöyle bir durum oluşturur bu özellik. Yani intrakraniyal, hani biraz önce anlattık, beyin omurilik sıvısı üretimi söz konusu ya, beyin omurilik sıvısının eğer drenajında problem olduğu zaman göz dibindeki bu meningeal subaraknoid aralığın da beyin omurilik sıvısının ta göz dibine kadar olması sebebiyle bu sefer drenajda problem yaşandığında mesela bir hidrosefali, yani bir tamam konjenital çocuklarda oluşan bir doğmasal anne, yani anne karnındayken gelişen bir durum var ama orada işte daha çok gelişme defekli şeklinde karşımıza çıkarken buralarda ise edinsel bir tümöre bağlı ya da ne bileyim bir başka bir sebeple de bir kanama odağına bağlı olarak da eğer kanallar tıkanmışsa hidrosefali gelişebilir arkadaşlar. Dolayısıyla ya da bir enfeksiyon hastalığı sebebiyle kanallarda bir enfektif durum olup o bölgede drenaj yapılamadığı zaman ne olacak? Beyin omurilik sıvısı içeride gidecek yer bulamayınca üretim var, habire kafa şişmiş olacak. O tür durumlarda eksoftalmik göz dediğimiz gözün öne doğru çıkması durumu söz konusu olur. Göz dibi muayenesinde ya da işte diğer ileri tetkiklerde, MR'larla, BT'lerde bu rahatlıkla anlaşılır. Şimdi birinci, ikinci çift dediğim gibi beynin uzantısı olarak kabul edilir. Üçüncü ve dördüncü çift mezensefalon ki orta beyin diyoruz buna. Beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci çiftler ponstan çıkıyor. Dokuzuncu, 10., 11. ve 12. çiftler ise bulbustan çıkıyor ki bunların nükleusları var tabi burada. Beyin çıkıyor derken orada nükleuslardan çıkıyor. Bunlar eğer motorsa buradan çıkar anlamında eferent lifler taşırlar. Eğer giriyorlarsa giriyor ifadesi için duyu getirdiği için. Yani bu bir tat duyusu olabilir. Ne bileyim bir kemoreseptörden alınmış bir duyu olabilir. Veya bir baroreseptörden basınç duyusu olabilir. Ya da genel duyulardan işte normal temas duyusu, iki nokta diskriminasyon duyusu, iki taktil diskriminasyon, ondan sonra vibrasyon duyusu, ağrı, ısı, temas, bunların hepsi duyudur. Ve bunlar da talamusa gitmesi gerekiyor. Ve tabii ki medulla spinalis'ten alındığı gibi bu kraniyal sinirlerdeki kraniyal sinirlerin algıladığı duyularda da. Nervus trigeminus mesela o bölgenin genel duyularını alıyor ve nervus facialis'te, nervus glossopharyngeus vagus'ta da bunların o bölgeden nervus trigeminus'a katılan genel duyular bulunmaktadır. Evet. Şimdi bu sırasıyla bunları inceleyelim arkadaşlar. Nervus olfactorius, koku siniri. Koku siniridir. Yalnızca duyu lifleri içeriyor. Burunda regio olfactoria'da mukoza altında bulunan hücrelerin uzantıları etmoid kemikteki deliklerden kafa içine giriyorlar. Bulbus olfactorius'a ulaşıyorlar. Buradaki hücrelerin uzantıları da tractus olfactorius adı altında doğrudan kortekse gidiyor temporal lobdaki. Bakın şöyle.
Burası, ben hatırlarsan solunum sistemi anlatırken söylemiştim bunu. Demiştik ki burun boşluğunda bir bakın şu limen nazi'ye kadar olan kısmı vestibülüm nazi adını veriyorduk. Ondan sonra regio olfactoria dediğimiz kokuların olduğu işte burun boşluğunun, cavitas nasi'nin dış duvarının üst tarafları ve septumun üst taraflarında ne bulunmaktaydı? Regio olfactoria dediğimiz bir bölge bulunmaktaydı. Burada filia olfactoria adını verdiğimiz yapılar, nervi olfactoria adını verdiğimiz yapılar ve burada havadaki partiküllerin, koku partiküllerinin mukozada çözülmesiyle buradaki reseptörler, koku reseptörler bunu alıyor. Bak şurası etmoid kemiğin lamina cribrosa dediğimiz kısmı buradan bulbus olfactorius'a gidiyor. Bulbus olfactorius'tan da tractus olfactorius'a giderek koku merkezine doğru bir gidişat var. Bakın şurada şunlar filia olfactorialar, regio olfactoria'dan kokuyu almıştır ve bulbus olfactorius'taki ganglion hücrelerine getiriyorlar. Ve buradan da alınan koku nereye gidiyor arkadaşlar? Trigonum olfactorium'a. Burada stria olfactoria lateralis, intermedia ve medialis dediğimiz ki medialis'teki lifler şurada commissura anterioru buradan karşıya diğer bulbus olfactorius'a, oradaki lif de bu tarafa doğru geliyor. Dolayısıyla biz iki alandan da yani koku aldığımızda aslında iki tarafın birbiriyle haberi olmuş oluyor arkadaşlar. Sonrasında da şuradan stria olfactoria lateralis'ten intermedia ve medialis'te özellikle burada temporal lobun olduğu bölgede, temporal bölgede koku alanına gelmekte. Ama şöyle hatırlarsanız talamusu anlatırken şöyle bir ifade kullanmıştık. Talamusla visceral beyin diye konuşmuştuk ve talamus bütün kokuların, duyuların kortekse çıkmadan, yani 3, 2, 1 ya da işte tatla mesela 43. alan çıkmadan önce kabaca algılandığı bir yerde talamus. Şurada görülen yapı. Bakın talamusa direkt uğramayan tek bir duyu var. Bu da koku arkadaşlar. Koku önce geliyor temporal bölge, temporal lobdaki koku merkezine geliyor. Ama burada bakın amigdala dediğimiz yapı, corpus amygdaloideum, hipokampus, parahipokampal yapılar, gyrus dentatus. Bakın burada limbik sistemi elemanlar ki limbik sistem bizim emosyonel duyularımızın, iç dünyamıza ait duyularımızın oluştuğu, hayal dünyamızın oluştuğu bir alandır. Yani entelektüel düzeyimize de etki eder. Dolayısıyla buraya gelmesi sebebiyle burada zaten en sonunda talamusa, tractus mamillotalamicus dediğimiz yol üzerinden de talamusa da, yani talamusa koku direkt gitmese de endirekt muhakkak tekrar uğruyor arkadaşlar. Böyle bir durum var. Yani talamusa direkt uğramayan tek duyu koku duyusudur.
Böyle bir durum var. Yani bunu bilmeniz o anlamda önemli. Şimdi koku duyusu nervus olfactorius'tu, nereden algılandığını, nasıl gittiğini ve korteksin neresine gittiğini anlattık arkadaşlar. Şimdi ikinci sinirimiz nervus opticus. Görme siniridir. Yalnızca duyu lifleri içeriyor. Fotoreseptörlerden aldı. Gözün en içteki sinir tabakası retina bulunan hücreler. Sonra nervus opticus'u, sonra chiasma opticum çapraz yapıyor. Sonra tractus opticus dediğimiz yolu yapıyor. Sonra talamus, bak yine geldi talamus'a. Corpus geniculatum laterale'ye geliyor. Sonra oradan çıktıktan sonra radius optic adını verdiğimiz yapıyla kortekse oksipital loba gidiyor. Bak ben böyle arka arkaya sıraladım ama bunu göstereceğim daha iyi anlamanız için. Şöyle bakın, bu sağ bulbus oculi, bu da sol bulbus oculi. Tabii üstünde kaslar var, etrafında kaslar var, ekstraoküler kaslar var. Şurada bakın sinirin kendisi görünüyor. Bu nervus opticus. Hemen onun arkasında chiasma opticum dediğim çapraz. Sonra tractus opticus. Daha iyi anlaşılsın diye buradan bakın. Göz küresi. Burası bulbus oculi. Şunlar nervus opticus, sağlı sollu, chiasma opticum, tractus opticus, corpus geniculatum laterale. Şunlar medialesi. Dolayısıyla buraya geliyorlar. Sonra radius optic adını verdiğimiz yol vasıtasıyla sulcus calcarinus'a geliyor. Yani göz buradan çıkıyor. Daha doğrusu göz küresine duyu alınıyor fotoreseptörlerle. Bunlarla geliyor. Nasıl gittiğini anlatacağım. Çünkü burada çaprazı kim yapıyor onu anlatacağım. Geliyor ki burada çapraz yapıyor. Şu nazal bölgeden alınanlar sağdaki sola gidiyor. Soldaki sağa, ama dış taraftakiler bunlar da kendi tarafından gidiyor. Corpus geniculatum laterale geliyor. Oradan radius optica sulcus calcarinus'ta, yani görme merkezi 17, 18 ve 19. alanlar oksipital lobda buraya giderek görme şekillenmiş oluyor. Bakın bunun görme duyusunu anlatırken de anlatacağım ama burada yeri gelmişken şimdi burası sklera, gözün küresinin en dış kısmı, beyaz kısmı. Şurası koroid tabaka. Şu da retinal, gören tabaka. Yani sinir tabakası. Yalnız burayı incelediğimizde bakın şurada bir kesit alıp büyüttüğümüzde ışık buradan geliyor. Yani gözün deliğinden girip buradan geliyor. Böyle geliyor. Yani şuradan girmiş oluyor. Işık böyle geliyor ama nerede algılanıyor biliyor musunuz? Bakın şurada koni ve basil hücreleri var. Rod ve kon dedikleri. Şunlar. Şunlar koniler parlak, aydınlık görmeyi sağlarken, renkli görmeyi sağlarken şu rod dedikleri basiller de bunlar da karanlıkta görmeyi sağlıyor. İşte bunun oluşmamasını, bunların yetersizliğinde tavuk karası dediğimiz gece karanlıkta bir çizde var mı bilmiyorum. Ben böyle soruyorum ders anlatırken çocuğun bir tanesi bende var hocam dedi. Bir kız çocuğu. Peki yavrum dedim, kışın anlatıyoruz dersleri. Çocuğa sordum, dedim ki nasıl oluyor peki, nasıl gidiyorsun gece? Çıkamıyorum hocam, yanında biri olmadan gece ben dışarı çıkamıyorum demişti. Konjenital bir sıkıntı yani. Evet, şimdi Dolayısıyla ışık buradan gelip önce fotoreseptörlerde algılanıyor. Sonra bipolar ganglion hücrelerine geliyor. Bipolar hücrelere. Bunların bir ucu fotoreseptörlere, bir ucu ganglion hücrelerinde. Şu. Bunlar bipolar hücreler. Hem bir ucu dediğim gibi fotoreseptör, diğer ucu ganglionlarda. Bu ganglion hücrelerine geliyor. Multipolar ganglion hücresi bunlar. Bunlar da buradan çıktıktan sonra ismi nervus opticus oluyor. Bakın şu gördüğünüz sinirler. Optik sinir buradan böyle şurada devam ediyor işte. Optik sinir oluyor. Bakın biraz önce hani değil mi beyin omurilik sıvısı arttığında. Bakın şurada duramaterin araknomater dediğimiz kısmı subaraknoid aralık ta buraya kadar geliyor. Şimdi beyin omurilik sıvısında bir artış olduğunda buraya doğru bir basınç artışı oluyor ve göz ileri doğru gidiyor. Ve göz dibinde bakın görme problemleri ortaya çıkar beyin omurilik sıvısında eğer buraya yansıyorsa. Evet. Demek ki bu şekilde devam ediyor. Şimdi bakın şöyle burada şimdi görme alanı, görme nasıl şekilleniyor? Bakın görmede şimdi göz küre şeklinde ve ortada da pupilla dediğimiz delikler olduğuna göre, ışık da kırılmadan geldiğine göre bakın bir görme sağ görme alanımız var, bir sol görme alanımız var. Şimdi bakın göz küre şeklinde olduğu için, ışık da kırılmadan geldiği için bakın gözün biz şu temporal kemik bu tarafta olduğu için dış kısımlarına temporal alanlar, iç kısmı buruna yakın olduğu için nazal alanlar diyoruz şu kısımlarına. Yani bu temporal nazal nereden geldi? Bu ifadeleri kullanacağım. Yani bu dediğim gibi karıştırılmasın diye temporal kemik dışta olduğu için kulak tarafı buna temporal diyoruz. Burun içte olduğu için nazal kısım diyoruz. Yani bu isim babalarına baktığı taraftaki yapılar veriyor. Şimdi gözün şu temporal yarım kısmına ışık dik olarak sol bölgenin, sol görme alanının ışığını alır fotoreseptörler. Bu buraya alıyor diye diğer gözün de bakın nazal kısmı sol görme alanıdır. Yani burada işte tabii bu bir alan var. O bölgenin alanını. Demek ki bizim sol görme alanımızı sol tarafın nazal lifleriyle sağ tarafın temporal lifleri almaktadır. Aynı şekilde bakın sağ tarafın sağ görme alanının duyularını kim alacak? Sol tarafın temporal kısmı ile sağ tarafın nazal kısmı alacak görüldüğü gibi. Dolayısıyla bakın şimdi gözde şöyle bir durum var. Bu temporal taraftaki lifler kendi tarafında, sağsı sağ tarafta, solsa sol tarafta devam ediyor. Ama nazal taraftan gelenler sağdaki sola doğru geçer, çapraz yapar. Soldaki de sağa geçer. Dolayısıyla biz şu kısımlara nervus opticus, optik sinir deriz. Bu temporal ve nazal liflerin taşındığı. Ama kiyazmayı yaptıktan sonra kiyazma optikum çapraz yapan yer. O demek ki çapraz demek zaten. Çapraz yaptıktan sonra ismi yol adını alıyor. Tractus adını alıyor. Tractus opticus. Demek ki sağ tarafın tractus opticus'undan sağ tarafın temporal lifi ile sol tarafın nazal lifleri, sol tractus opticus ile sol tarafın temporal lifleriyle sağ tarafın nazal lifleri bulunmaktadır.
Sonra geliyor burada bakın corpus geniculatum laterale'ye gidecek. Nucleus genicularis lateralis dediğimiz nükleusları var. Buralara gelecek. Ve buradan da normal seyri radius optik adını verdiğimiz yollar var. Yine bu görmeyi şeyi taşıyan lifleri. Ve bu görme yolları, lifleri gelecek sulcus calcarinus adını verdiğimiz oksipital lobdaki 17. alan, 18 alan, 19 diye devam eden primer alan, 17. alan. Buralara geliyor sağda da solda da. Fakat burada şurada colliculus superior görme refleks merkezde burayla irtibat sağlıyor. Birazdan göstereceğim nucleus pretectalis dediğimiz alan var. Bakın şurada nucleus pretectal nükleus dediğimiz. Bakın şurada nucleus pretectalis. Bakın tractus opticus'un nucleus pretectalis'e gelen lifleri. Bu hem kendi tarafının hem de karşı tarafın üçüncü görme siniri, nervus oculomotorius, yani gözlerin göz kaslarını hareket ettiriyordu ya. Ama aynı zamanda bu musculus sphincter pupilla dediğimiz göz bebeğini de daraltıyor. Sekretif faaliyetleri de var. Dolayısıyla bakın buradan nucleus pretectalis hem kendi tarafındaki nervus oculomotorius'a hem de karşı taraftaki nervus oculomotorius'a emir götürüyor. Dolayısıyla bizim yani bir karanlık ortam düşünün. Karanlık ortamda insanın göz bebekleri ne olur? Büyür değil mi? Daha fazla ışığa erişmek için. O kişinin, karanlıkta oturan bir kişinin bir gözünü yine sıkı sıkı kapatıp da diğer gözüne ışık tuttuğumuzda ne yapar? Işığa karşı pupilla daraltır. Koruma güdüsüdür bu. Korur kendisini ve daha az ışık almaya çalışır. Dolayısıyla bir tarafa ışık tuttuğumuzda pupilla daralırken kapalı gözde ışık, kapalı gözün pupillası nasıl olur? O da işte bu bağlantı sebebiyle o taraftaki pupilla da daralır arkadaşlar. Yani tabii ki fizyolojik açıdan bu aynı oranda olmayabilir ama bir tarafın gözüne ışık tuttuğumuzda daraldığı zaman kapalı gözdeki pupillanın da daralması işte bu nükleus pretectalis'in her iki taraftaki nervus oculomotorius.